Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Ege. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Burada arkadaşım İlker'in dediği bir şey var. Şimdi okuyorum. Notch'la Herobrine'i kapıştır. Steve'le de Mutant Zombie'yi kapıştır demiş arkadaşlar. Ama biz de e, neydi, Mutant Zombie'yi kaybet, hepsini kaybettiğimiz için bir tanesini de onu, onu arkadaşıma vermişimdir. İlker bu videoyu dinlese, dinlesin. Bir tane hiç kartım kaymamış Mutant Zombie arkadaşlar. Ee, o yüzden de bu go- bildiğimiz normal golemi kullanacağım. Golemleri burada işte arkadaşlar, golemimiz. Şimdi videoya geçiyoruz. Önce Steve ile golemi kapıştıracağız. Steve yendiği için bakayım ataklarına. Evet. Dakika bir, iki, üç, dört, beş. Geberdi arkadaşlar. Şimdi Herobrine'ı Notch kapıştırıyoruz. Notch kazandı arkadaşlar. Şimdi bütün kartlarımı sayacağım. O yüzden videoyu donduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yüz elli beş tane Minecraft kartım var. İlk buradan büyük bir selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. yüz elli beş kartım olduğuna göre ama tek mutant zombi eksik. Bir tane kart varmıştım onu sadece mutant zombi. Abi yüz elli altı arkadaşlar.
Dört tane de benim çantamda var.
dört tane çantasında var yüz elli altı. yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış tane kartımız var arkadaşlar. Bay bay.
Çöpe attım.